Hepinize selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, ben Ozan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün çok çılgın bir içerikle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir karakter seçeceğiz farklı farklı ve insanları trolleyeceğiz arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi abi bence Frank alalım çünkü Frank'in canı daha fazla ve daha iyi trollenir bununla. Şimdi abi savaş topuna gireceğiz. Topu alacağım abi, oynayacağım oynayacağım ama kendi kaleme atacağım. Ondan sonra daha bunun gibi çeşitli çeşitli, çeşitli şeyler. Tek hesaplaşmaya gireceğim abi. Tüm herkesi yanıma toplayacağım mesela, arkadaş olmaya çalışacağım. Sonra hepsini bir anda öldüreceğim mesela, öyle şeyler. Önce savaş topuna girelim abi, başlayalım. Şimdi abi aklımdaki şeyler şunlar. İlk baş şu topu alacağım, kendi kaleme sokacağım abi. Önce bir dans falan edeceğim. Abi adamlar anladı herhalde. Çünkü bana ateş ettiler. Hop al şu topu abi. Atayım lan kendi kaleme. Hop vazgeçtim. Hop vazgeçtim. Ve gol. Abi adamlar şu an ne seviyordur biliyor musunuz ya? Abi adamlar şu an ne seviyordur ya. Bak bir de şöyle yapalım. Bir de onların kale öbür kaleye atmaya çalışalım. Hop. Troll. Bir dakika abi dur. Tamam bir de onların kaleye atalım. Bak bize ne yapacağım. Hop topu aldım, geri gidiyorum. Şu an ne kadar sinirleniyorlardır var ya. Hop. Hop gol. Abi adamlar şu an ne pis seviyordur biliyor musunuz? Çok pis seviyordur. Abi çok iyi trolledim yalnız var ya. Şimdi abi çifte mi girelim? Yok. Elmas kapmaya gireceğim. Elmas kapmaca. Şu anda yine çok çılgın bir şey buldum abi. Tüm elmasları toplayabildiğim kadar toplayacağım. Mesela abi geri sayım başlayacak ya. Gideceğim adamların içine kadar gideceğim, öldüreceğim abi, kendime kaybederim. Bu arada bu çok tehlikeli bir şey, neden diyeceksiniz. Abi tüm kupalarım gidiyor yani. Bugün bayağı bir... Abi bu adamlar niye bana ateş ediyor lan? Baksana. Sanki anlıyorlar trolleyecek mi? Değil mi? Oha abi daha şimdiden başarısız olduk. Baksana öldük. Dur. Benim böyle bir 6-7 tane toplamam lazım abi bu arada. En az. Çünkü anca... Bak oğlum bir gidin, bir gidin, bir sakin olun ya. Anca şiddet, anca şiddet. Bu arada onlarda bayağı elmas var diyecektim. Bekle. Hop. Abi. Gittin sen. Tamam. Bana ver abi. Şu elmasları. Çok iyi. Şimdi bir daha gelene iner. Bir daha gelen ölür. Hop. Hop. Elmaslar, tüm elmaslar bende olacak abi. Hayır abi, o elmasları bana ver. O elmasları bana ver. Hop. Bu gitti.
Abi yok, bizim takım böyle trollenmiyor arkadaşlar. Çünkü çok iyi oynuyoruz. Şöyle yapacağım. Hiç maça karışmayacağım. Maçın hakemi gibi. Kendi adamlarımı sıkacağım. Salak salak şeyler yapacağım. Onların yerlerini belli edeceğim. Onların yerini belli edeceğim. Aynen. Şimdi abi ne yapacağım? Şimdi istediğim oldu. Gideceğim abi. Bakın şu. İstediğim şu abi şimdi. İnşallah başarabilirim. Abi hayır hayır, olmadı ya. Yok abi, istediğim olmadı. Olsun ama abi ben yine trolledim. Mesela eğer bizim adamın yerini göstermeseydim kaybetmeyecektik. Benim yüzümden kaybettik orada. Şimdi abi teke girelim. Tekte de aklımda çok çılgın bir şey var abi. Bu arada bunun ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Ve ikinci bölümde daha daha komik şeyler olacak. Şu an yine insanları trollüyoruz ama tabii acemi bir şekilde trollüyoruz. Şimdi topla abi bunları. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ne kadar çok küpüm olursa insanlar benim yanımda, yani ben daha çok arkadaş olmak isteyecek. Öncelikle bir şunları toplayayım. Bak git Allah aşkına git. Öleceksin. Tamam, bunu öldürdüm ben. Gel sen benimle arkadaş ol. Arkadaş olalım arkadaş. Arkadaş. Ya bir git. Abi vallahi arkadaş olacaktım, istemedi. Oğlum bir gitsene ya, sen salak mısın ya? Allah aşkına bir yürü git. Aa, benimle arkadaş olmak istiyordu galiba, bir şey değil mi? Abi bunu da güzel trolledim. Neden diyeceksiniz? Bana yardıma geldi aslında, bir fark ettiniz mi bilmiyorum. Rosa geldi bana yardıma çünkü arkadaş olalım dedim. O da kabul etti ama ben gittim onu öldürdüm. Bu da bir trolldür abi. Bu da bir troll sayılır. Şimdi abi bu öbür gerzek nerede? İyi gel şunu alalım bir. Hadi lan bir challenge yapmaya çalışalım. Alabildiğimiz kadar bu maç küp toplayalım, var mısınız? Bakalım ne kadar alabileceğiz. Benim en fazla gördüğüm küp sayısı abi 20. 20'den yukarı görmedim ben. Tamam al bunları. 9 oldu. Ama abi onu yapmak da çok zor. Gel bakalım. Gel. Bu arada benim bayağı canım azalırsa adam gelir beni öldürmeye, bir şey değil mi? Cidden. Abi öleceğim ben, öleceğim ben. Abi istediğim şey olmadı ya, yapamadım. Birinci de olamadım ya. Neyse abi olsun. Şimdi yine savaş topuna girelim abi. Bu sefer savaş topunda ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın.
Bizim adamların oynamasını engelleyeceğim. Abi bana niye sıkıyorsunuz? Sanki bunlar bir şeyler biliyor da neyse. İzle. Al topu. Hop. Bak izle şimdi ne yapacağım. Attım adamın önüne gol atamasın diye. Al abi. At topu bana, at at. At topu. Hayır, gol atmayalım. Ay ben attım gol. Evet abi tamam, şimdi böyle olsun. İlk golü ben attım, adamların içi böyle bir rahatlasın. Tamam bu iyi oynuyor desin. Şimdi ne yapacağız abi? İzleyin, şimdisi çok fena. Al abi top. O golü ben atacağım, sen atamayacaksın. O gol benim. Aa abi ver bana, ver bana ver. Bana ver, bana ver. Bana ver. Topu bana ver. Hiçbir şey harcamayacağım. At topu bana. At topu bana. At topu bana. Atacağım top bana. Hop bam, tamam. Abi ya hiç istediğim şey yapamadım bu sefer, olmadı. Abi dur, şu an benim aklımda çok güzel bir şey var. Tek hesaplaşma girmek istiyorum. Biraz önce olmadı. Benim istediğim o değil daha. Bak izleyin şimdi. Daha böyle bir şey karakter alalım. Mesela hani cana yakın bir karakter alalım. Bir Bibi'yi alalım abi. Bu arada Bibi yeni çıktı. Bir hafta oluyor. Teke gir abi. Allah. Telefonu düşürdüm lan. Dur sakin. Şimdi abi herkesi toplayacağım. Herkesi toplayacağım. Abi dur sakin ol, arkadaş olmak istiyorum. Ya bir yürü git. İşte abi böyleleriyle arkadaş olunmuyor ki. Gel arkadaş olalım diyorum, anlamıyorlar. Herhalde yaşları küçük. Ya bunlar anlamıyor ki. Niye anlamıyorsunuz oğlum? Abi bilerek öldüm. Şu an neden olduğunu şimdi anladım bak. Çünkü benim kupam düşük. Çünkü yani bunun kupası düşük. Ve bunun kupası düşük olduğu için daha şey oluyor yani kimse daha çok şey yapmıyor. Yüksek kupalı birisi lazım bana. Kim var abi yüksek kupalı? Al abi ilk karakterimiz. Daha Brawl'da ilk başladığımız zaman çıkan ilk karakterimiz. Al onu. Son bir troll daha yapalım. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Gel arkadaş olalım. Tamam. Tam bununla arkadaş olduk.
Tamam arkadaş. Abi bak işte böyle şerefsizler var, anladınız mı? Bunlar yüzünden troll yapılmıyor. Arkadaş oluyor benden sonra geliyor satıyor. Abi yok, olmadı bunda. Peki elmas kapmaca değil de savaş topuna bir gir yine. Bu sefer ne yapacağım biliyor musun? Hiç kıpırdamayacağım, bakalım ne yapacaklar. Adamların tepkisi ne olacak? Abi salak salak dolaşacağım, adamların tepkisi ne olacak? İzle. Böyle salak salak dolaşacağım. Hiçbir şeye karışmayacağım. Sen böyle yapacağım. Salak salak dolaşacağım. Ve salak salak yerlere sıkacağım. Bakalım adamların tepkisi ne olacak? Sık abi. Sık. At. Ha, korku kaçmış gibi yapalım. Böyle salak salak hareketler yapalım şöyle. Adamlar bak, bak bekle, sakin. Bakalım ne tepki verecekler. Evet, çok iyi, çok iyi. Gol, ilk golümüzü yedik. Bir gol daha yiyeceğiz şimdi. Mesela buraya gel abi, şöyle salak salak sık. Tamam abi, de şimdi çok iyi oynayayım bir. Çok iyi oynayayım. Evet, cidden çok iyi oynadım var ya. Abi adam oyundan çıktı. Frank oyundan çıktı abi. Frank oyundan çıktı ya. O kadar kötü. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an tam sağ üstte bir kart çıkması lazım. Onu tıklayarak bir önceki videolara gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.